Tekrar hoş geldiniz değerli izleyenler. Sabah sporuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. A Spor Televizyonu ve Radyo Ortak yayınında Sabah Sporu üçüncü saat dilimiyle tekrar karşınızda. İlk ve ikinci saat dilimlerimizde birçok detaya baktık. Ağırlıklı olarak derbi mücadelesini de konuştuk sizlerle. Biraz da yorumcumuzla konuşalım. Kaya Temel bugün bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Diğer yandan bir haftayı da bitiriyoruz Süper Lig'de.
Evet.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Süper Lig de güzel gidiyor. Heyecanlı gidiyor.
Bugün güzel bir derbi var.
Evet, kesinlikle akşam zaten e, mutlaka herkes ekran başında ya da stadyumları dolduracaklardır.
Evet, öyle gözüküyor.
Taraftarın özellikle e, merak ettiği maç sonuçlarından bir tanesi zaten. Çünkü e, Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oluşan şu an tabii bay geçti ama e, Galatasaray daha geçmedi. Fenerbahçe bay hakkını kullandı. Galatasaray da kullanacak. Puan farkları konuşuluyor. Yani şöyle tartışmalar da var. E, hemen ona da ufak değineyim yayının başında da.
Tabii.
Lig e, biter mi bitmez mi? Daha ligin başındayız. İki maça bakar. E, bunu da hatırlatmak gerekir. Yani akşam çok heyecan dolu bir mücadele bizleri bekliyor diyebiliriz.
Peki dev mücadeleyi tabii ki programımızın ağırlıklı uzun bir bölümünde konuşacağız ama şöyle bir bakalım onuncu haftada neler yaşandı, hangi maçlar oynandı, bir buna bakalım ilk önce, sonrasında devam edeceğiz. Ben de aktarmış olayım bizi radyodan dinleyen dinleyicilerimiz için. Net Global Sivas Spor, Adana Demirspor'u dört iki mağlup etti. Bellona Kayserispor, Atakaş Hatayspor'u bir sıfırla geçti. Samsunspor Kasımpaşa'yı dört bir yendi. Göztepe Trabzonspor'u iki bir yendi. Gaziantep Futbol Kulübü Tümosan Konyaspor mücadelesi Gaziantep'in üç birlik galibiyetiyle bitti. Onvo Antalyaspor, Corendon Alanyaspor'u iki bir ile geçti ve Fenerbahçe'de dün Spar Bodrum Futbol Kulübü'nü iki sıfır yendi. Bugün on yedide Rams Başakşehir, İKAS Eyüpspor'u konuk edecek. Saat yirmide de Galatasaray Beşiktaş mücadelesini izleyeceğiz Süper Lig'de ve Çaykur Rizespor'da bu haftayı bay geçen takım oldu. Tabii bu hafta içerisinde önemli karşılaşmalar oynandı. Yine değineceğiz Fenerbahçe Spar Bodrum Futbol Kulübü mücadelesine detaylıca ama Galatasaray'ın bugün maçı var Beşiktaş'ın da. Galatasaray yirmi beş puanla liderliğini sürdürüyor. Diğer yandan Samsunspor'un üstünlüğü ikinci sıradalar şu anda. Onların da yirmi iki puanı var. Nasıl geçti sence hafta? Bol gollü mücadeleler vardı.
Evet evet yani iki mücadeleye değinmek istiyorum ben burada. İzlerken de zevk aldım. Samsunspor Kasımpaşa mücadelesi ve Göztepe Trabzon. İki mücadelede çok iyiydi.
Hı hı.
Özellikle Göztepe mücadelesinde on kişi kalan bir Göztepe izledik Trabzonspor'a karşı. Hı hı. Ama gerçekten seyir zevki yüksekti. Aynı şekilde Kasımpaşa Samsun'a da değinecek olursak Kasımpaşa öne geçmişti. Kaçan penaltılar arda arda ve Yani Samsun gerçekten olağanüstü işler yapmaya devam ediyor bu sezon. Transfer yasaklarının olmasına rağmen sezon başında planlanan kadro kurulmamasına rağmen gerçekten e, çok çok iyi yerlerdeler, üst seviyelerdeler.
Evet.
Yani e, Samsun gibi mesela Adana Demirspor'u da burada örnek verebiliriz. Onların da transfer tahtası kapalıydı ama gerçekten evet bir puanları var ve yani Samsun çok farklı bir oyun tarzı ortaya koydu.
Hala bir puanları var mesela.
Ve Ocak ayında da artık önümüzdeki sezonlarda da transfer yasakları sona erdiği dönemden sonra da e, takviyeler yaparak daha da güçlendirebilirler kadrolarını.
Evet. Puan durumuna bakalım istersen. Ee, şöyle hem e, ilk sıralardaki ekipler hem düşme hattına yaklaşan düşme hattındaki ekipler ekranlarınıza da geliyor. Galatasaray yirmi beş puanla ilk sırada, Samsunspor yirmi iki puanla ikinci basamakta, Fenerbahçe dünkü galibiyetiyle birlikte yirmi puanla yükseldi. Üçüncü sırada Beşiktaş'la aynı puandalar ki Beşiktaş'ın bir maç eksiği olduğunu hatırlatalım. Onlar da yirmi puanla dördüncü. Göztepe on beş puanla beşinci. Eyüpspor yine bugün maçı olan ekiplerden on beş puanla altıncı sırada yer alıyor. İkinci sayfaya da bakalım. Şöyle sonlara bakacağım biraz. Oralar kritik biraz çünkü. Alanyaspor dokuz puanla on altıncı sırada, Kayserispor bir galibiyet elde etti. sekiz puana yükseldi ama yine düşme hattından uzaklaşamadı. Hatayspor'un üç puanı var on sekizinci sırada ve Adana Demirspor'un az önce de bahsettiğimiz gibi bir puanı var on dokuzuncu basamakta. Ne diyorsun?
Yani iki takımın durumu kritik gibi görülüyor. Sezona da çok iyi başlayamadılar ama Adana Demirspor zaten hani çok erken mi konuşmuş oluruz ama gidişleri hiç iyi görünmüyor şu an için.
Evet. Hiç iyi değil.
Düşecek gibi görülüyorlar ve Hatayspor'a için de aynı şeyi söyleyebiliriz çünkü puan toplayamadılar. Kayserispor'un da transfer tahtasının kapalı olduğunu tekrardan hatırlatalım.
Evet.
Onlarda da hoca değişikliği, Burak Yılmaz sonrasında tekrardan bir ayağa kalkmaya çalışan bir Kayserispor var. Yani Alanya, Kayseri, Gaziantep arasında da düşme hattında bir yarış geçebilir diye düşünüyorum ligde kalmak için daha doğrusu.
Hı hı.
Bodrum dün akşam izlediğimizde mücadeleyi oyun anlamında diğer Anadolu kulüplerinden çok çok geride bir performans sergiledi Fenerbahçe karşısında.
Evet, iyi de başlamışlardı aslında lige ama.
Evet, onlara da bir aslında soru işareti var. Yani Bodrum'a kadar o düşme hattındaki, evet şu an iki üç takım belli ama o dördüncü sıraya kimi yazacağımızı da kendi aralarında bir yarış geçecek gibi görülüyor bu sezon içerisinde.
Peki istersen Fenerbahçe Bodrum mücadelesini konuşarak devam edelim.
Tabii.
Değerli izleyenler, Fenerbahçe iki sıfırlık üstünlükle bu mücadeleyi kazandı ve bu hafta içerisinde üç puanı cebine koydu. Jose Mourinho'nun da açıklaması vardı. Yine derbiye de değinmeden edemedi kendisi ve her türlü sonuç derbideki bizim işimize yarar. İzlemeyeceğim, gitmeyeceğim maça dedi. <laughs> Bakalım neler olacak bu akşam ama Fenerbahçe'yi konuşalım. Çift forvetli rotasyonlu bir kadro gördük Jose Mourinho'dan.
Evet.
Oyna, neden oynamıyor dediğimiz birçok oyuncu aslında oynattı bu karşılaşmada. Bodrum'a karşı nasıl bir Fenerbahçe gördün?
Geçen hafta çarşamba günü biz Ezgi ile e, çok eleştirdik aslında bu konuyu, <laughs> dedik yani bir değişiklik olması lazım artık. Çünkü evet. Herkes konuşuyor bunu aslında ama biz de o zaman bir değinmiştik. Hani En-Nesyri ile Dzeko'yu aynı anda sahada görebilir miyiz ya da Dzeko yedek olabilir mi? İrfan Can artık ilk on birde başlasın. Hani En-Nesyri ile İrfan ikilisini daha çok izleyelim e, gibi yorumlar yapmıştık. Öyle oldu ama çift santraforla oynayan bir Fenerbahçe gördük.
Çift.
Her iki golcü de zaten gollerini dün akşam attılar.
Evet, dün gazeteleri okurken ben de birçok e, çift forvet ihtimalini gördüm ama daha çok En-Nesyri Cenk olabilir mi soruları vardı.
Yani hı hı.
Çünkü e, Manchester United maçı sonrası da e, Cenk çok iyi antrenmanlarda bir şekilde Cenk'in de e, zaman zaman artık süre alabileceğinden bahsetmişti. Ben En-Nesyri Cenk e, yapar diye düşündüm belki ama En-Nesyri Dzeko tercih etti.
Bir değişiklik olabilir diye ama Dzeko'dan yine de vazgeçmedi.
Evet.
Çünkü gollerine devam eden bir e, futbolcu o da.
Evet.
Baktığımız zaman hı hı. istatistik anlamında, gol anlamında Fenerbahçe'ye bu sezon e, katkı sunuyor zaten Dzeko. Güzel bir başlangıç yaptı. En-Nesyri de aynı şekilde e, forma bulduğu mücadeleler oldu ama beklenilen seviyelere gelemediği için aslında oyuncu da sabretmeniz lazım. Bunu hep konuşuyoruz. Oynamadan bu oyuncular kendisini gösteremez. Hani oynadıkça e, gelişmek isteyen futbolcular.
Tabii.
E, ne oldu? Tadiç dinlendi. Hani baktığımızda. Hı hı. İkinci yarı oyuna dahil oldu sonradan. Ama e, güzel bir sistem kurulduğunu düşünüyorum Bodrumspor karşısında da rotasyona giderek. Yani İrfan'ın ilk on bire dönmesi Fenerbahçe'ye çok şey kattı. Yani kaç kere tehlikeli pozisyonlara soktu Fenerbahçe'yi. Yani Fenerbahçe dün akşam çok cömert davrandı açıkçası. Yakaladıklarını atsaydı çok farklı bir sonuç konuşabilirdik.
Tabii şöyle istatistiklere bakıyorum. Mesela ilk yarı istatistiği Fenerbahçe'nin toplu oynama yüzdesi yüzde yetmiş sekiz. E, Bodrum Futbol Kulübü'nün yüzde yirmi iki. Çok düşük bir rakam onlar için.
Evet, yani topla oynama Fener zaten Fenerbahçe üzerinden hep e, top oyun kurma Fenerbahçe gerçekleştirdi ama bir mücadelenin başlarında Bodrumspor bir Fenerbahçe aksiyon gösterebildi.
Evet.
Bir de ikinci yarının başlarında oyuncu değişiklikten sonra sonradan zaten oyun tekrardan düştü. E, Fenerbahçe'nin etkili olduğu zamanlar oldu, dakikalar oldu. Aynı noktada işte Maximin'i mesela eleştiriyoruz biz. Bireysel olarak çok oynuyor diye. Dün akşam e, takım oyunuyla gördüm Maximin'i biraz daha. Hani e, pas verdi, aldı. Kendi başına aslında gitmedi çok fazla. Bundan dolayı da e, İrfan'ın da ilk on birde başlaması Fenerbahçe'ye net bir şekilde artık attı. Ama bu e, Tadic'i yedek oturtmak anlamına gelmez. Dinlendirdi e, olarak e, bunu görüyoruz.
Dinlendir. Szymański konusuna ne diyorsun?
İşte Szymański e, kenara çekilebilir e, diye düşünüyorum. Çünkü e, geçtiğimiz hafta da biz bunu konuşmuştuk. Yani Szymański yedek oturtturduğunuz zaman kanatları da bu sefer İrfan Can'a da yer açmış oluyorsunuz. Hı hı. Ve Tadic'li sisteme de devam ettirebilirsiniz. Yani e, belki on numara pozisyonunda Tadic denenebilir. Hani İrfan, e, Tadic ve Maximin olabilir. Hı hı. Ama öbür türlü baktığınız zaman da hoca bir türlü Szymański'den vazgeçmeyen bir hocadan bahsediyoruz yani.
Evet, şaşırdım ben görmeyince şahsen.
Yani evet evet her maç oynatan e, bir hoca ve Fred'in olmadığı maçta hani e, Fenerbahçe Fred'in oynamadığı maçlarda zor kazanıyor e, diye yorumlar yapıyoruz ama çok kolay kazandı diyebilirim Fenerbahçe dün akşam.
Tabii şöyle genel istatistikler de geldi.